Herkese selamlar. Yepyeni bir Beşiktaş kariyer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok zor bir maçımız var. Chelsea maçı var. Ondan önce taktiği sizlerle, kadroyu sizlerle beraber yapmak istiyorum. Bu maçta Berterame ile başlamamız gerekiyor. Berterame gol atabilir. Semih'i de Abdül Fatah yerine oynatacağız. Berte'ye bir bakalım nerede oynayabiliyor Berte? Nasıl oynayabiliyor? Bunu yapalım. Nerede başarılı olabiliyorsun? Bize bunu söyleyebilirse harika olur. Nerelerde oynayabiliyor? En verimli dönemini yaşadığını biliyoruz zaten ama sana taktik vermemiz lazım. Yani taktik ne yapabilirsin? Bence sen konforvette oynayabilirsin. Yani konforvette iyi olabilirsin. Evet, bunu veriyoruz. Hücum olarak da oynuyorsun. Semih zaten bu şekilde oynayacak. Kanat oyuncusu. Cole Palmer. Burada sana gizli forvet veriyoruz. Bu şekilde oynuyorsun. Dorgezzana'ya zaten bazı talimatlar vermişiz. Bu şekilde kalacak. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Griezmann var ama Talisca oynamalı. Talisca ile şöyle Cole Palmer yan yana oynamalı bana kalırsa. Yani şöyle olacak. Biraz kenara kayarsam Talisca'yı da buraya koyabilirim. Fernandes de önlerinde olur. Bu kadro iş yapabilir. Brandon yok. Pardon, Yusuf yok. Sakatlığı var ama Albert de orada iş yapabilir. Bunu biliyoruz. Bölümün tek maçı bu olacak bu arada. Yani inşallah kazanırız. Rakip takım talimatı hemen verdik. Pozitif futbolla oyna diyor. Okey. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Kadro bu. Dışarıda kalan oyuncu yok. Ricardo Pepi sonradan girecek zaten. Bazı oyuncularda ayrılacak yazısını görüyorsunuzdur. Onlar kesinleşen transferler, gidecekler. Belli bir miktarda anlaşma sağlandı. Hakan Evyen, Berterame falan gidiciler. Berte'nin son zamanlarda bir düşüşü var çünkü. İki sezondur oynatıyoruz. Beşiktaş genelde bunu yapar. İki sezon oynatır. Ondan sonra satar. Eskiden böyleydi. Güzel paralar kazanır. Hemen asistanı görevlendirdim. Burada çok zaman kaybetmek istemiyorum.
Asistanı yine gönderdim. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz abi. Burası hayaller alemi de diyebileceğimiz bir yer. Sterling'e dikkat etmemiz lazım. Enzo Maresca'yı hüsrana uğratabilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz abi. Dediğim gibi deneyeceğiz. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Başarabilirsiniz de başladık. Hadi beyler, göreyim sizleri. Şu anda altıncı sıradayız. ikinci, dördüncü sırada mı ne başlamıştık? Şimdi o sıradan biraz düştük. Beraberlik aldığımız için böyle şu anda. Bruneri öne geçmiş bu arada. Korner kullanıyoruz. Talisca ile geliyoruz. Talisca orta. Talisca çıktı. Semih. Pellegrino yerde kaldı. Serbest vuruş. Sevdiğiniz yerler. Buralardan vurabilecek oyunculara sahibiz. Talisca, Cole Palmer falan. Talisca ve gol. Anderson Talisca atıyor. Dakika yirmi. Evimizde gol atıyoruz. Serbest vuruşları seviyoruz demiştik. Atacak oyuncularımız da var demiştik ve Talisca'yla golü buluyoruz. Serbest vuruş kazanmamız lazım bizim bolca. Bu şekilde yeneriz. Ama serbest vuruşa da gerek yok. Duran topa gerek yok. Bireysel oynarsak oyuncularımız yeteneği var. Berte'nin falan. Gününde olunca atıyor. Anderson, Talisca, Berte paslaşması. Güzel. Önümüzde kaldı. Dorgeles Nene? Berte. İşte ben de bundan bahsediyordum. Bu sezon attığı Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golü. Gittiği takımda da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağını biliyorum bu arada. Güzel bir takımla anlaştı sanki ama ona bakarız. Aralık ayında Bert'e yolcu. Onun yerine güzel bir oyuncu da getirmeye çalıştım. Geliyor. Yerini tutar bilmem ama güzel oynuyoruz abi. Araya girdik, Semih Kılıçsoy. Bravo. Anderson Talisca. Williams. Dorgeles Nene? Kadro müthiş. Dorgeles Nene o da atıyor. Asist Talisca'dan. Dorgeles Nene? Beşiktaş gümbür gümbür geliyor abi. Hiçbir şey yok abicim. Hiçbir şey yok. Sağlam bir kadro. Güzel bir diziliş. Kimya, uyum. Bunu yakaladığımız için mutluyum. En azından Talisca'yı da bir sezonunda buraya getirmiş oldum. Bu da benim için başarı. En azından ikna etmek için her şeyi denemiştim çünkü. Bir sezonluk olsun gelsin. Hayallerimizi gerçekleştirelim istemiştim. Bu hayali gerçekleştirdik. Onun sayesinde şu anda belki de İlk sekizi falan garantileyeceğiz. Gol yedik ama önemli değil. Olabilir. Karşımızdaki Chelsea. Bunu yapacağımız hiçbir şey yok. Yine bir korner. Diomande. Ousmane Diomande. Talisca'nın ikinci asisti. Talisca yanıyor. Alev alev. Vay canına be. Duran toplarda etkiliyiz. Stoperimiz, sağ stoperimiz Ousmane Diomande attı. dört bir. Beşiktaş yakıyor buraları. Alev aldık alev. Sesler duyulsun. Tezahürat isteriz. Hatta bölüme like isterim. Like. Patlaması istiyorum abi. Bu nasıl maç? Chelsea ne yapıyoruz böyle abi? dört bir ne? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Böyle olamaz. Böyle bir şey beklemiyordum. Ben en azından galibiyet bekliyordum. Yapabiliriz diye düşünüyordum da bu kadarını beklemiyordum. Bunu itiraf etmeli. Bunu hiç beklemiyordum. Ama güzel bir kadro dizdiğimi görüyorum. Gayet iyiyiz abi. Gayet iyiyiz. Artık değişiklik yapmamız lazım. Ee, güzel oynayan oyuncuları çıkarmak ne kadar mantıklı bilmem ama biraz değişiklikte fayda var. Gedson Fernandes çıkmalı mesela. Pablo Torre'yi oyuna almalıyım. Cole Palmer yerine. Abdul Fatah bu. Burada Dorgeles Nene'yi kesebiliriz bence. Giren de atar. O yüzden bu şekilde bir değişiklik yaptık. Talisca da iyi oynuyor. O yüzden Semih Kılıçsoy'u çıkartıyoruz. Bu şekilde yani iyi bir maç geçiriyoruz. Çıkanlar kadar girenler de etkili olacaktır. Merak edemesin. Gerçeğe bakınca bunu diyemiyoruz ama burada bu geçerli. Aman abi. Nkunku atamadı. Süpersiniz abicim, ben öveceğim. Övmem lazım. Çok iyiler. Birinci sıradayız. Paris'le e, beraber iki iki paylaşıyoruz. Güzel oynuyoruz ya. Kesinlikle güzel oynuyoruz. Artık üç puanı alıyor gibiyiz. Eğer başka bir atakta yaşanmazsa ya da bize fazladan gol atmazlarsa evimizde Chelsea'yi yeniyoruz. Hata yapmayın beyler. Abdülfatah bu. beş mi geliyor? Griezmann. Griezmann. Ayberk.
Pablo Torre o da atıyor. Ayberk'in ilk asisti oluyor bu da. Eğer offside yoksa beş bir yapıyoruz ki offside yok gençler. Yani bu takıma gerçekten bu bölüme ben beğeni patlaması bekliyorum. Chelsea karşımızdaki, biz neler yapıyoruz böyle? Vay be, biz neymişiz abicim böyle? Kara Kartal'ın gücü budur. Küçümsendik. Chelsea size beş atar. Yok, Chelsea size sekiz atar. Abicim karşınızda, huzurlarınızda en iyi bölümlerimden, en iyi bölümlerimizden birini geçirdiğimiz Şampiyonlar Ligi lig etabında Chelsea maçını sizlere sundum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kabak'ta Talisca, başlıkta da Talisca olacak. Talisca versus Chelsea'de olabilir başlık. Tam emin değilim ne yaparım. Ama müthiş bir bölüm geçirdiğimi düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsiniz. on dakikalık bir Chelsea maçı oldu ama umarım severek izlemişsinizdir. Görüşmek üzere.